Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Biz İstanbul'a gelmişken Topkapı Sarayı'nı gezmek istedik. Belki hani Topkapı Sarayı'nı merak edip göremeyen arkadaşlarımız vardır. Onlar için bu videoyu çekeceğiz. YouTube kanalımıza yükleyeceğiz. Oradan izleyebilirsiniz. Şimdi bizi takipte kalın. Biz Topkapı Sarayı'nı gezmeye gidiyoruz. Hadi gel Hamza, beraber gidelim.
Minimum
Evet arkadaşlar, çok kalabalık. Turistler akın akın gelmişler. Her yere bir insan kaynıyor ya.
Gel beraber gezelim.
Topkapı Sarayı'nda mıyız?
Evet.
No take pictures. Evet, kamerayı kapatıyoruz. İçeride çekim yok. No photo, no pictures.
Arkadaşlar biz saat seksiyon, saat seksiyonuna girdik. Ama içeride maalesef video çekmek yasakmış. Yine bir kısa süreliğine saatleri aldık. Çok güzel saatler var.
Yasak mı?
Arkadaşlar içeride video çekmek yasakmış. Ee, miğfer var, zırh gömlekler vardı. Çelik başlıklar var. Osmanlı tarihinden kalma kesici aletler var. Bizans kılıçları var. İngiliz kılıçları, Avrupa kılıçları.
मुझे क्या पता, मैं खुद तो अभी आई हूँ। Cushion cover है ये लोग। ये देख बेड, ये कुशन है। नहीं नहीं, ये ये कुशन है, ये रूम है ना, इसका बेड है।
Arkadaşlar bu çıkmış olduğumuz yerde arz odası diye geçiyormuş. Yani arz odası.
Arkadaşlar bu sağ taraftaki odada da Fatih Sultan Mehmet tarafından Peygamber Efendimizin kılıçları, su içtiği tas, ayak izleri, e, sakalı, Hazreti Musa'nın asası, Hazreti Osman, Hazreti Ali, Hazreti Ali'nin kılıçları mevcut. Hani kutsal emanetler, mukaddes emanetler burada sergileniyor. Gelip görebilirsiniz. Özellikle de Peygamber Efendimizin kullandığı eşyalar. Yani bir bakmakla bile insanı gerçekten derinden etkiliyor. Gerçekten ama. Ve içeride e, bir hocamız var. Sürekli Kur'an okuyor kendisi. İçeride video ve fotoğraf çekmek yasak olduğu için biz de içeriği size gösterme imkanımız olmadı. Mutlaka gelip görmeniz gereken yerlerden birisi burası. Yani özellikle de Peygamber Efendimizin eşyaları.
Baba, baba, buradan gidiyoruz.
Arkadaşlar şimdi Topkapı Sarayı'ndan İstanbul'un muhteşem manzarasına hep birlikte bakalım.
Dünyanın kralı diye. Dünyanın kralı benim diye bağırıyor. Wow, selamun aleyküm. Şuraya koydum ayağı. Gemiye bak, gemiye gemiye. Dur gemiye bak. Yük gemisi. Turan yük. Ne? Orada ne yazıyor? Transit.
İstanbul'un muhteşem manzarası çok güzel gözüküyor.
Yük gemisi. Aynen. Şehir dışına yük götürüyor. He? Şehir dışına yük. Çekil baba.
Arkadaşlar bu elimle işaret ettiğim yer tam olarak, olarak orası Kız Kulesi. Geçen oraya gitmiştik. Buradan da görmek çok güzel, muhteşem gözüküyor. İleride de bir köprü var. Orası da Boğaz Köprüsü. Şunu da belirtmek istiyorum. Burası hani iki üç ya da beş saatle gezilecek bir yer değil. Mutlaka bir gününüzü Topkapı Sarayı'na ayırmanız gerekiyor. Öncesinde müzeye giriyorsunuz. Sonra sarayın iç- içerisini gezmekle bitiremiyorsunuz. Ve çok yoruluyorsunuz. Eğer gelip gezerseniz buraları, ne demek istediğimi o zaman beni daha iyi anlarsınız. Biz videomuzu burada sonlandırıyoruz. Kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayınız. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Dünyanın kralı diye. Dünyanın kralı benim diye bağırıyor. Wow, selamun aleyküm. Şuraya koydum ayağı. Gemiye bak, gemiye gemiye. Dur gemiye bak. Yük gemisi. Turan yok. Ne? Orada ne yazıyor? Transit.
İstanbul'un muhteşem manzarası çok güzel gözüküyor.
Yük gemisi. Aynen. Şehir dışına yük götürüyor. He?